Merhaba, ben Özlem Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda vizelerle ilgili konuşmaya çalışacağız. Son dönemlerde yurt dışında eğitim almaya gitmek isteyen öğrencilerin vizelerinde sistematik olarak bir zorlukla karşılaştıkları yönünde duyumlar alıyoruz. Kısmen biz de bununla ne yazık ki karşılaştığımızı söylemek zorundayız. Özellikle İtalya bu konuda biraz daha sıkıntı yaratan ülkelerin başında gelmekte. Normal şartlarda İtalya'nın bir kere çok sevilmesi gerekiyor ki Türk öğrencileri İtalya'yı tercih ediyorlar. Dürüst bir şekilde bunu söyleyeceğim ama her nasıl bir yaklaşımları varsa bir anda tuhaf bir şekilde vize randevusu vermemeye başladılar. Ondan sonra öğrencinin vizelerini bekletmeye başladılar. Olumsuz sonuçlar göndermeye başladılar. Yani bu şekilde pırıl pırıl gençlerimizin yurt dışında eğitim almakla ilgili isteklerini hem olumsuz yönde etkilediler hem de durduk yere öğrencilerin zamanlarını çaldılar aslında. Ancak bahsettiğim gibi İtalya şu an hani bu konuda en çok sıkıntı yaratan ülkelerden biri olarak karşımıza çıkarken diğer ülkelerde böyle bir durum yok neyse ki. Örneğin Almanya özelinde konuşmak gerekirse Almanya bu yıl dijital vize başvuru sistemine geçti. Çok da iyi yaptı. Keşke daha önceden bunu yapabilseydi. Dolayısıyla Almanya'da eskiye nazaran çok uzun randevu bekleme süreleri kalmadı neredeyse. Veya başvurudan sonra birkaç hafta içerisinde vizenin sonuçlanması durumu söz konusu. Ya da eksik evrakı varsa öğrencinin, başka herhangi bir şey yerine getirmesi gerekiyorsa bununla ilgili süre vermekteler. Yani Almanya'nın bu yöndeki yaklaşımı bizi çok mutlu ediyor. Öğrencileri de çok mutlu ediyor, aileleri de. Bu konuda özellikle hani Almanya üzerinde çok yoğun çalışan kurumlardan biri olarak biz bir sorunla karşılaştığımızı söyleyemeyiz. Ama farklı ülkeler için, özellikle İtalya için ne yazık ki aynı şeyi söyleyemiyoruz. Umarım yakın zamanlarda bunu düzeltirler, değiştirirler. Çünkü gerçekten Türk öğrencilerin İtalya'ya eğitim almaya gitmek istemeleri İtalya için büyük bir kazanım. Ama şunu da söylemek istiyorum. Hani son zamanlarda özellikle işte yurt dışında üniversite eğitimi almaya gitmek artık zorlaştı. Vizeler çıkmıyor. Bir takım sıkıntılar var. Onları aşmak çok zor gibi duyumlar alıyoruz. Hayır, her ülke için bunu söyleyemeyiz. Bu tamamen doğru bir bilgi de değil. Kısmen evet, bununla ilgili işlerin zorlaştırıldığı yaklaşımını gösteren ülkeler var. Ama gerçek anlamda her ülke için bunu söyleyemeyiz. Örneğin İngiltere, yani İngiltere'de dil eğitimi almaya gitmek isteyen bir öğrencimiz de veya üniversite eğitimini orada almaya gitmek isteyen bir öğrencimiz de tüm şartları sağladığı sürece, mali yeterlilikleri de olması gerektiği gibi yerine getirdiğini belgelediği sürece hiçbir sorun yaşamadan vizesini alabiliyor. İşte Macaristan'da yine İngilizce tıp eğitimi veya diş hekimliği eğitimi almaya gitmek isteyen öğrencilerimiz var. Biz her yıl düzenli olarak Almanya dışında çok sayıda ülkeye öğrencilerimizi üniversite eğitimi için göndermekteyiz. Yani şu ana kadar aşılmayacak bir sorunla karşılaşmadık. Sadece benim Macaristan'a gitmek isteyen bir öğrencim konaklama ile ilgili ilkin geçici bir konaklama yeri göstermek kaydıyla başvuru yapılmıştı. Sonradan bunun tamamen kalıcı olarak sağlandığının taahhüdü istenmişti. Öğrencimizin mailine bir konsolosluk tarafından bir mail gidiyor. Öğrenci bu maili görmüyor çünkü mail öğrencinin spamine düşüyor. Daha sonra öğrenci maili gördükten sonra da konsolosluğa müracaatımızı yaptık. Macaristan'daki üniversiteyle hemen iletişime geçtik. Zaten kalıcı olarak yurdumuzu da almıştık, kaydımızı yaptırmıştık, ödemelerimizi vesaire de yapmıştık. Hemen akabinde bir 10-15 gün içerisinde de öğrencimiz vizesini aldı. Yani demek istediğim, Evet, ülkelere göre değişen bir süreç söz konusu fakat ülke tercihini doğru yaparsanız, başvuru gerekliliklerini de doğru bir şekilde yerine getirirseniz yine de karşılaşacağınız bir sorun kalmamakta. Öte yandan Hollanda'yı örnek vermek istiyorum. Hollanda'ya da her yıl çok sayıda öğrenci gönderen bir kurumuz yine. Hollanda vizelerinde de biz bir soruna karşılaşmadık. Hollanda'da da tabii farklı bir prosedür söz konusu. Bu işi gerçekten hani çok iyi bilerek başvuru yapmak gerekiyor. Onun altını çizmek zorundayım ama Hollanda'ya her yıl giden öğrencilerimizin vize konusunda hiçbir sorunla karşılaşmadığını söylemek istiyorum. Bu yılda yine sorunsuz bir şekilde vizelerimizi alabildik. Hatta küçük bir örnek paylaşmak istiyorum. İngiltere'ye giden bir öğrencimiz vizesini çok hızlı aldı. Birkaç gün içerisinde vizesi sonuçlandı, vizesi geldi. Yani özellikle eğitime başlama tarihi yakın olan öğrencilerde başvuru yapıldıktan sonra ona göre değerlendirme yaptığı için konsolosluk çalışanları bunu dikkate alarak öğrencinin vizesini yetiştirmek üzere bir yaklaşım göstermekteler. Yani sizi şu an İtalya'dır veya olumsuz yaklaşımları olan bir takım ülkelerin yaklaşımları korkutmasın. Bu iş imkansız mı? Öğrenci vize alamıyor mu? Çok mu zorluk çıkartıyorlar gibi düşünmeyin. Her şartı yerine getirdiğiniz takdirde sizi hiç yormadan, hiçbir sıkıntıya sokmadan rahatlıkla vizenizi gönderecek olan çok sayıda da Avrupa ülkesi var. Schengen vizeleriyle ilgili tabii belli başlı sıkıntılar hala devam ediyor. Özellikle belli başlı ülkeler için yapılan başvurularda ama yurt dışında üniversite eğitimi almaya gitmek isteyen lisans ya da yüksek lisans öğrencilerinde aynı sorunların devam ettiğini tam olarak söyleyemeyiz. Almanya bunu düzeltti. İngiltere'de zaten sorun yoktu. Hollanda yine sorun çıkartmayan ülkelerden biriydi. Belçika ona keza benim şu an bu yıl yeni vizesini alıp Belçika'ya giden öğrencilerim var. Dolayısıyla hiçbir sorun yaşamadık. Yani bizim son dönemlerde en çok sorun yaşadığımız yerlerden biri ne yazık ki İtalya oldu. Başka da bir sorun yaşamadık. Onu rahatlıkla paylaşabilirim sizlerle. İtalya için de danışanlarımıza tavsiyem şu yönde: erken müracaat etmeye çalışın lütfen. Geç kalmayın, son ana bırakmayın. Özellikle bu sınav tarihlerini vesaire dikkatli takip etmek gerekiyor. Başvuru tarihlerini kaçırmamaya gayret edin. Yani neticede bu işin bir bürokrasi süreci barındırdığını bilerek hareket ederseniz, erken müracaat ederseniz daha sağlıklı, daha iyi bir sonuca zaten işlemleriniz götürülecektir. Ama son anda geldiniz, başvurunuzu yapmaya çalıştınız. Mucize beklemeyin. Onu da belirtmek zorundayım. Dolayısıyla erken başvuru yapmak çok önemli. Eksiksiz ve doğru başvuru yapmak çok önemli. Bunlara dikkat ettikten sonra bir sorun olmadığını işin içinde biri olarak paylaşabilirim sizlerle. Aynı şekilde yine Almanya'da mesleğini yapmaya gitmek isteyen doktorlar, diş hekimleri, hemşireler veya mühendisler yine vizede bir sorun yaşamıyoruz. Yani bizim bu konuda da yine hizmet verdiğimiz çok sayıda danışanımız var ve vizelerle ilgili bir sorun yaşamıyoruz. Hatta aprobasyonu <laughs> gelmeden vizesi gelen, ulusal vizesi gelen, Almanya'ya giden, şu an aylardır orada bulunan doktorlarımız var örneğin. Dolayısıyla ben bu konuda da bir sorunla karşılaşmadığımızı buradan açık bir şekilde paylaşabilirim sizlerle.
Ama yine de lütfen bakın, bu iş bilgi işidir, tecrübe işidir, iyi bir donanım işidir. Zaman zaman şuna denk geliyorum. Ben kendim yaparım, ben kendim başvururum. Tamam, yapabilirsiniz. Ama bilin ki orada bir yanlış ve eksik çıktığında çok uzun bir zaman kaybı yaşayacaksınız ve ciddi de bir maliyet kaybı karşınıza çıkacak. Bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Dolayısıyla hani biz deriz ya, ne kadar bilsen de bir bilene danış. Bence bu konuda siz kariyerinizi, eğitiminizi, geleceğinizi çok da riske atacak büyük adımlar atmadan önce iyice bir değerlendirin. İşin uzmanlarından destek almaya gayret edin. Bu konuda yine diğer videolarımıza da göz gezdirebilirsiniz ve bana sorularınız olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Mail adresimi paylaşmıştım, oradan ulaşabilirsiniz. Yine bizim ofislerimize direkt telefon yoluyla da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.